Öncelikle bizim için hastanın şikayetleri ön plandadır. Örneğin ben tırnağımı kesemiyorum, ben çorabımı giyemiyorum veya ben evden dışarı çıktığımda 100 metre dahi yürüyemiyorum diyen hasta bizim için süratle ameliyat edilmesi gereken hasta grubuna girer. Hastaların burada en önemli konu yaşlarıdır. Bugün için kalça protezi ameliyatlarını her yaş grubunda uygulayabiliyoruz. Yaşlı hastalarda ameliyat öncesinde yapılan genel dahiliye muayeneleri, daha önceden geçirilmiş hastalıklar ve bunların izleri var mı? Bunlar araştırılır. Genç hastalarda işimiz biraz daha kolay. Genç hastaların şeker, tansiyon, kalp gibi eşlik eden hastalıkları daha az olduğu için onların bu tür ameliyat hazırlıkları daha kısa sürmekte. Sonuçta genç ya da yaşlı hangi yaş grubunda olursa olsun aşağı yukarı 24-48 saatlik bir genel dahiliye muayenesinden sonra hastalarımız kalça protezi için hazır hale getirilirler. Bu nedenle hastamız genç ya da yaşlı olsun biz her türlü senaryoya hazır olarak ameliyata giriyoruz. Eğer hastamızın kemik kalitesi iyi ise kullanacağımız kalça protezini çimentosuz cinsten seçiyoruz. Ama hastanın yaşı çok ileri ve çok yumuşak bir kemiği varsa burada kullanacağımız kalça protezlerini çimentolu da uygulayabiliyoruz. Çimentolu ya da çimentosuz hangi cins protez uygularsak uygulayalım, bugün için kullanılan güncel protezlerin ömürleri neredeyse 30 sene civarına ulaştı.